Arkadaşlar bugün bize Discord tanıtıyoruz. Neyle duraklatıyorduk? Ha, F8'miş. Bu videoyu yanlışlıkla böyle yaptık. Sohbet ediyorsunuz. Duyurular, bura bizim duyurularımız. Bu Fortnite'ı takip ettiğim duyurularımız. Arkadaşlar veya hepinize merhaba arkadaşlar. Bayramdan sanki bayram videosu var da bayram videosu değil, kanalımız 100 abone oldu, o önemli. Videosu çekeceğiz. Bir YouTuber'dan gördüm. Aynı şeyi yaptım ama benim laptopum 1080'e 1920.
Senin tabletten oynadığına bakayım. Minecraft. O zaman bana tableti biraz oynatmak için ver.
Herkese merhaba. Ben tableti kırdım videosunun bir yıl önce çektim ve bu tableti parçaları burada. İşte kırayım mı bunu? Daha fazla kırma sahnesi buraya gelsin. Adlandırıyorsun. <laughs> Sonra yazıyorsun. Mana ve Freddy, buraya Freddy eksi yapıyorsunuz. Buraya sağ tıklayıp özellikler diyorsunuz. Windows ekran kaydı nasıl alınır? Windows G tuşuna basıyorsunuz. Ondan sonra böyle bir menü geliyor. Yakala kısmını sabitleyip ESC'ye bastığınızda bir uygulamaya ve oyuna girdiğinizde ekranınızı kaydediyor. Oynamayacağım ama. Telefona diyordum. Telefona. Ve 7. oyunumuz olan şeye geçelim. Ve 7. oyunumuz Fortnite'a geldik. Fortnite'ı Epic Game'den bedavaya indirebilirsiniz. Ve Fortnite'ı Android telefonda Epic Games'in mobile uygulamasını indirebilirsiniz. Ve Fortnite ücretsiz ve mobil nasıl indirebilir ve hangi telefonlarda diye seçenekler var. Ve sıradaki 8. oyunumuz şeydi, Call of Duty. Call of Duty 8. oyunumuz. Call of Duty'yi de Telefona da Call of Duty Mobile indirebilirsiniz. PlayStation'da indirebilirsiniz. Sonraki oyunumuz ise, bunu da videodan aldım. Zom Zom. Bunu Zoom'da yapabilirsiniz ha, Zoom derslerinde. Mesela şuradan bir ders açacağım, ders yapacağım. Canlı ders yapmayayım da. Şöyle recover bölümüne kadar.
101 marketlerine her şey geldi. Gidin ve alın.
Şuradaki A101 var. Herkesin evinde orada bir A101. Oraya gidin A101'e, arabanıza hoparlör alın, teyp alın falan filan. Neyse.
Ay bak ne oluyor? Cihazı bul. Bugün sizlerle birlikte Mi Band 5'ten alarm sesi dinlettik. Ama telefondan geliyor bu ses bu arada. Mi Band 5'ten değil.
Programı. Ve diyor musunuz? Şurada 64 bit indirdim. RAM'i 1 GB yaptım. Takılı RAM'i yani. Dur bakalım. Bekleyin bir.